Selam, herkese saygılarımı sunar ve Sayın Oktar, Adnan Oktar hocama e, ve onun Azerbaycanca çok e, çok sevildiğini ve okunduğunu söylemek istiyorum diyor. Azerbaycan'dan yazıyor kardeşim. Ben bir Azerbaycan Türk'üyüm. Tüm Türklerin ve Müslümanların bildiği gibi Azerbaycan toprağı olan Karabağ işgal altındadır. Bir milyon insan kendi topraklarından kovulmuş. Ne kadar çocuk yetim e, büyümüş ve e, ve babası şehit olmuş ve annesi ölmüş. E, onlar da e, şehit olmuş ya da huzursuzluk ve yoksulluk içinde yaşamış. Bazıları hatta artık askere gitmiş, bazıları artık çocuk sahibiler. Fakat o acı günler unutulmamış. iki üç ay önce Azerbaycan Türk'ü Ermeniler e, yüz, üzerine, üzerine hücuma geçmiş. yüz kırktan çok Ermeni askeri ne öldürmüş ve şehit almışlar. Bunlardan birine milli kahraman adı verilmiş, diğerinin ailesine ise yiğitliğine göre madalyon verilmiştir. Biz sözde bunu yapanlar Rusya'nın eliyle Ermenilerdir. Siz bir Türk ve Müslüman olarak Karabağ işgalinden kurtulmadan nasıl Ermenistan'a kapıların açılmasına razı olabilirsiniz? Şimdi e, Azerbaycan'ın Türkiye ile beraberliği olacaktır. Ermenistan'da kapılarını açarsın, o da Türkiye ile beraber olur. E, fakat şimdi katiller kimdir? Bunları tespit edersin. Bunları cezalandırırsın. Neyse onun cezası odur. Bunun dışında Ermeni bu olaya karışmamış, haberi olmayan masum anneler, küçük çocuklar, dedeler, genç kızlar, genç delikanlılar, bunları aynı belanın içine sokarsan olmaz. Mesela cezaevinde Türkiye'de yüzlerce katil var. Türk, Türk asıllı Müslüman katil var. Şimdi deseler ki ya bu Türk milleti ne mensup adamlar, adam öldürdüler bunlar. Yüzlerce adam öldürdüler ve bütün Türk milleti bundan sorumludur. Ve dolayısıyla bizim de bunun cezasını, yani bu olan cezasını çekmemizi isteseler, bu mantıklı olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Kim suçlu? Katiller suçludur. Onlar cezasını çeker. Dolayısıyla mazlum olan Ermenilerden biz intikam almayız. Onları koruyup kollayacağız, onları kurtaracağız. Onlar orada küçücük bir ülkeye sıkıştırdılar. Biz onlara eskiden milleti sadıka diyorduk. Sadık millet. Orduda general rütbesi veriyordu. General. General oluyordu Ermeniler.
Tabii.
Ermeni generaller var bizim, paşalarımız var. Sanatçılar vardı. Çeşitli Anadolu'nun birçok yerinde onlar yaşıyorlardı ve halkla iç içe çok mutluyduk. Sonra bu Darvinizm, materyalizm olaylar çıktıktan sonra faşist, komünist kafa ortaya çıktı. Ermeni faşistleri, Ermeni komünistler ortaya çıktı. Ve onlara kan dökmelerini söylediler. Onlar da kan döktü. Oradaki Ermeni faşist ve komünistler bundan sorumlu olur.
Tabii.
Ermeni halkı değil.
Dolayısıyla biz ona kalırsa Yunanlarla da savaştık biz. Ama biz Yunanistan'ı Türk İslam Birliği'nin içine alacağız. Bulgaristan'ı da alacağız. Bulgaristan, bizim kardeşlerimiz gittiği vakit Mehter Marşı'yla karşılıyorlar. Bulgaristan her tarafı Türk. Türk camileri, Türk hamamları, Türk köprüleri Osmanlı döneminden kalma. Buram buram Osmanlı kokar Bulgaristan. E biz daha önce Bulgaristan'da savaşmıştık Balkan Harbi'nde, başka zamanlarda. O yüzden biz onlarla kıyamete kadar düşmanız mı diyelim? Bu olmaz. O artık geçmiş.
Tabii.
Duruyorsa ilgilileri cezasını alır. Ama yoksa ben tertemiz Bulgar çocuklarından onun intikamını almam. Onlar mazlum. Onlar bu işin içinde değiller. Onları biz şefkatle bağrımıza basarız. Rusya ile de birleşeceğiz. Rusya ile Türk İslam Birliği'ni açacağız, alacağız. E Şeyh Şamil'le yıllarca savaştılar. Türklerle de savaştılar Ruslar. Biz o yılların intikamını kıyamete kadar onlardan alacak mıyız? O, o dönemde kalmış o, bitti o.
İnşallah.
Değil mi? Artık dostluk, kardeşlik zamanı inşallah. O, o, o döneme ait.
İnşallah.
Dolayısıyla geçmiş yılların intikamı diye bir konu olmaz. Ama yaşayan katiller varsa, mesela Bosna'da oluyor, başka yerde oluyor, adamlar alıyor, tutukluyorlar. Katilleri yakalıyorlar. Değil mi? Mesela orada it kopuk takımı vardı. Saklanıyor, kaçıyorlar onlar şu an. Yakalananlar hapse. İnşallah.
Evet.
Ee, fakat e, daha önce bizleri böyle tecrit politikası izlediler. Yani Türkiye'nin bütün etrafındaki düşman ilan edilmiş. Mesela Suriye düşman, Irak düşman, İran düşman, Rusya düşman. Bilmiyorum, hatırlarsınız. Hepsi düşman biliniyordu.
Tabii.
Ama bak şimdi hepsini kazandı. Rusya ile de dost olduk. Suriye ile dost olduk. Sınırları kapıları açacağız Suriye ile. Suriye'ye en büyük düşman gösteriyorlardı. Haşa Araplar kalleştir, şudur budur propaganda yapılıyordu. Filmler, Türk yerli filmlerde falan böyle Arap taklitleri yapılırdı. Değil mi? Ee, köpeklere mesela haşa böyle Arap Arap diye çağırırlar bilmem ne falan böyle, değil mi?
Evet.
Böyle her türlü çirkin, göya aşağılayıcı bilinçaltı propaganda yapılırdı. E şu, şu an oluyor mu?
Hayır.
Olsa bile kim takar yani?
Tabii.
Değil mi? Kim dinler? Irak'la da göya düşman göstertiyorlardı bizi, dost olduk. Türk İslam Birliği'nin içerisinde Yunanistan'da vardır. Atina inim inim inleyecek mehter müziğiyle böyle.
İnşallah hocam.
Yedi emanımız olacaklar. Koruyup kollayacağız.
İnşallah.
Bak ekonomik yönden çöktü Yunanistan. Bizim eski evlatlarımız Osmanlı döneminde bizim yedi emanımızdaydı onlar. Zengin, bereket, bolluk içinde yaşıyorlardı. Şu an Onlar Avrupa Birliği'ne aldılar. Avrupa Birliği'ne alındı. Yunanlar da zannetmişler ki adamlar bunlara para verecekler, zengin olacaklar. Avrupalı sapıkların kullandığı çocuklar oluştu Yunanistan'da. Onlar, Avrupalı sapıklar gelip onları kullanıyorlar. Yunanistan'daki otellerde, lüks otellerde, deniz kenarındaki otellerde. Yunanistan'a bu görev verdi Avrupa Birliği. Biz bu alçaklığı, biz bu terbiyesizliği, vicdansızlığı, bu pisliği ortadan kaldıracağız.
İnşallah.
Türk İslam Birliği onlara zenginlik, bereket, bolluk, huzur, güven getireceğiz. İnşallah.
İnşallah.
Dinlerinde istedikleri gibi yaşarlar ama kitleler halinde Hazreti İsa zamanında Mehdi'nin zuhuruyla Müslümanlar olduklarını da göreceksiniz.
İnşallah hocam.
İnşallah. Rusya da öyle. Devletleri baki olsun. Kıyamete kadar ayakta kalsın. Zengin olsunlar. Allah bereket, bolluk versin. Değil mi? Nüfuslarını çoğalsın, güzelleştirsin. Biz seviyoruz bu güzel insanları. Huzurlu yaşamalarını istiyoruz.
Evet.
Tek istediğimiz İslam ahlakının her yere yayılması. Bu kadar.
İnşallah.
Biz toprak işgali peşinde değiliz. Biz bir ırk üstünlüğü peşinde değiliz. Yani Türk milleti dünyanın en üstün ırkı demiyoruz. Ahlaken güzel ahlaklıdır. Bu böyle. Ahlakta Allah yarışın diyor güzel ahlakta. Yarışıyoruz. Ama Allah üstümüze bir liderlik verdi. Bu görülüyor. Yani bunu görmezden gelemeyiz. Bütün dünya bunu tasdik ediyor. Bak her gün gazeteler bunu anlatıyor. Türk İslam Birliği'nin gerçekleştiğini ve geliştiğini anlatıyor.
İnşallah. Evet. Evet hocam inşallah.
Bunu anlamayan, değil mi? Kimse kalmadı.